200'e kadar mıydı?
Milimetre, 7.7 kilonewton 0.4 milimetre, 2 milimetre 50 kilonewton, 3.5 milimetre 57 kilonewton, 3 milimetre 90 kilonewton, 6 milimetre 95 kilonewton, 156 kilonewton, 12 ton 195 milimetre, 217 milimetre 88 kilonewton, 8 300 milimetre.
Yürüttüğümüz deneysel çalışmalarda tam ölçekli kiriş testlerinden bir tanesini gerçekleştirdik. Projenin 45. deneyi tam ölçekli kiriş testi bakımından. Biz bölgede kışın betonarme imalatının önünü açma adına bir çalışma yürütüyoruz. İşte belli başlı önlemler alarak, kurguladığımız yöntemi uygulayarak acaba kışın yapılacak betonarme imalat yazın yapılan imalata muadil olabilir mi? Kışın sezonu bir miktar uzatabilir miyiz? Bu anlamda yola çıktığımız bir çalışma. 2 yılı aştı, 26 ay süreli bir proje. Kışın ekstrem koşullarda, eksi 25 derecelerde, eksi 15 derecelerde kiriş imalatları yaptık. Tabii devamında da yazın yapılan imalatla performansı kıyaslamamız gerekti. Buradaki kiriş tabii Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği ve TS 500, yani bizim betonarme yapıların hesap ve yapım ilkeleri uyarınca tasarlanmış bir betonarme kiriş. Yazın devam eden sezonu temsil eden bir numune. Bunu sisteme alaraktan eğilme etkisi altındaki davranışına baktık. Yani bunun ortasından bir yükle yüklediğimiz zaman ne kadar yük taşıyabilir ya da ne kadar çöker? Daha basit bir ifadeyle bunu bugün test ettik. Kışın yaptığımız aynı içerikli betonarme kirişle performansını kıyaslayacağız. Bunda şöyle, biz tabii Elazığ depreminde, Sivrice depreminde sahadaydık. Tabii orada biz hani kış koşullarında meydana gelen ya da gelebilecek bir depremde oluşabilecek hasar sonrasında insanların hani hemen toparlanabilmesi, belli başlı yapıların yeniden fonksiyon kazanabilmesi için kış koşullarında betonarme imalatla alakalı bilgi eksiği olduğunu biz kendimiz hani bizzat tecrübe edindik. Ardından da hani kışın betonarme imalatının yapıldığı, beton imalatının yapıldığı ülkeleri araştırdık. Tabii Kuzey Avrupa ülkeleri, Japonya, Amerika, Kanada, bunlar akla gelen ülkeler.
Buralarda daha ziyade düz beton imalatına yönelik çalışmalar ve yönetmelikler olduğunu gördük. Fakat betonarme bir kompozit imalat, yani sadece beton değil, içinde bir metal var. Çelik dediğimiz ve yük taşıma noktasında bizim için çok önemli olan bir malzeme. Hani bunların beraber olduğu bir imalat kışın nasıl yapılabilir? Bununla alakalı bir araştırma yaptıktan sonra da kirişlerle sürece başlamak istedik. Esasen çıkış noktamız Elazığ Sivrice depremindeki saha gözlemlerimiz oldu. Kiriş testleri bize şunu gösterdi. Bizim takip ettiğimiz yöntemle önerdiğimiz uygulama dahilinde yapılacak imalatta kiriş türü elemanlarda aslında kışın ve yazın dökümlerde dayanım bakımından bir farklılık yok ama davranış bakımından işte çatlak oluşumları, aynı yük altındaki çökme değerleri tabii bir miktar farklılıklar var ama bunlar çok anlamlı farklar değil. Dolayısıyla veriyi çok daha detaylı inceledikten sonra biz ay sonu itibariyle teknik anlamda bir dokümantasyon çıkarmış olacağız. Tabii devamında niyetimiz bizim döşeme ve kolon testleri yapmak takip eden süreçte. Onlarla beraber tamamen pekiştirmiş olacağız. Fakat çalışma bu anlamda dünyada bir ilk. Bu kiriş tabii yük bakımından 32 ton civarı bir yükte tamamen yani çıkabildiğimiz maksimum yük bu. Hesap olarak da zaten bizim öngördüğümüz yük değerleri bu mertebedeydi. Bu anlamda da deneyimizin hani düşündüğümüz gibi, kurguladığımız gibi başarılı bir deney olduğunu söyleyebiliriz. Biz tabii beton dediğimiz gevrek malzemeyi çelik dediğimiz daha esneyebilen, daha sünek bir malzemeyle güçlendirip yapısal elemanlar oluşturuyoruz. Bulunduğumuz coğrafya tabii karasal iklimin hakim olduğu bir yer. Yani gece gündüz sıcaklık farkları olsun, mevsimsel farklar olsun, bunlar çok yüksek değerler. Ve yapıyı basit bir ifadeyle yoran yüklemeler olarak kabul ediyoruz. İkisini bir arada kullanabilmemizin tek ortak noktası, ortak faydaları termal genleşmeye verdikleri tepkinin çok yakın, neredeyse birebir aynı olması. Biz bu anlamda ilave bir çalışma daha yaptık. Yani kışın imal ettiğimiz kirişlerde acaba termal genleşme etkileri nasıl olur? Bunu da biz aslında dışarıda birebir kış koşullarında ölçümler alarak takip ettik. Kışın takip ettiğimiz termal genleşme özellikleriyle yazın dökülen kirişlerinki birebir aynı çıktı. Bizim projemizin çıkış noktası Elazığ Sivrice depremi olmakla birlikte evet soğuk bir iklimde yaşıyoruz, yüksek bir rakımda yaşıyoruz. Bunun dezavantajları olduğu gibi çok fazla da avantajı var. Yani -15 derecede güneş parlıyor ve biz kayak yapabiliyoruz. Şimdi güneş tabii enerjinin temel kaynağı. Dolayısıyla biz imalat sonrası betonun güneş enerjisiyle bakımını yapma üzerine bu çalışmayı kurguladık. İmalatın sonrasında kalıp elemanlarının sera naylonlarıyla kaplanması suretiyle aslında özel bir bakım uygulama yoluna gittik ve bunun da başarılı olduğunu gördük. Yani kışın hava -15 derece olabilir ama güneş olduğu müddetçe, hatta olmadığı müddetçe sera naylonunun betonu koruyan etkisini büyük, büyük hacimli beton elemanlarda tecrübe ettik ve bunu da önerilerimizde Sıralayacağız. Yani bölgemizde inşaat sezonu 6 ay, maksimum 7 ay süren bir çalışma. Tabii sektör lokomotif bir sektör bölgede. Sadece inşaatın değil, alt sektörler, yani ülke genelinde de aynı şekilde 200-250'ye yakın alt sektörü besleyen bir durumu var. Bizim bölgemizde tabii kışın inşaat sezonu kapanınca bu sezon hani bu sektörden çalışan, hayatını kazanan insanlar, uzman işçiler diyeyim ben size, kalıp, demir vesaire, bunlar imalatın devam ettiği bölgelere gidiyorlar ve işte 6-7 aylık sürelerle ailelerden ayrı kalıyorlar. En azından 3-4 ay dahi uzasa hani biz burada kalırız, uzaklaşmayız mantığında bir çıkarım oldu.